Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Herkes oruç tutar ama herkesin tuttuğu oruç aynı kalitede değildir. Kalite kalitedir. Rabbim kaliteli eylesin oruçlarımızı. Ama bunun için çaba göstermemiz gerekiyor. Alimlerimiz demişler ki, üç çeşit oruç vardır. Şimdi bunları söyleyelim. Herkes kendisinin orucunun hangi kalitede olduğuna baksın. Hani derler ya, Halep oradaysa arşım burada. Bakın, bir avam orucu var. Bir havas orucu var. Bir de ehassul havasın orucu var. Ne demek bunlar? Avam sıradan insanlar. Halktan. Yani öyle ilim irfan fazla bilmiyor. Fazla derinlemesine bilgileri yoktur. Dini anlayışları sıradan, zayıf. Bir derece üstü nedir? Havas. Havas ise daha ileri seviyede insanlar, biraz daha bilinçli, seçkin insanlar. Daha ötesi ise ehassul havas, seçkinlerin seçkini, iyice bilinçli, yaptığını bilinçli yapan, ilim ehli, irfan ehli, hal ehli insanlar. Rabbim bizleri seçkinlerden eylesin. Seçkinlerin seçkinlerinden eylesin. En kaliteli oruçlar nasip eylesin. Şimdi avamın orucu, sıradan halkın fazla derinlemesine meseleleri bilmeyen, çok da bilinçli olmayan insanların orucu neyle sağlanıyor? Yemeği içmeyi terk ediyorlar, cinsi münasebeti terk ediyorlar. Böylece ne oluyor? Oruç tutuyorlar. Belli şartları yerine getirerek sabahtan akşama kadar. Teferruata girmeye gerek yok. Peki havasın orucu nedir? Bir derece üstün, daha ileri seviyede insanlar, biraz daha bilinçli, seçkin insanlar. Meseleleri, bazı şeyleri daha iyi biliyorlar. Bunlar da azalarına da oruç tuttururlar. Yani elini, ayağını, gözünü, kulağını, dudağını, dilini korurlar. Bunları günaha batırmazlar. Bunlarla günah işleyerek oruçlarını delik deşik etmezler. Oruçlarını kuşa çevirmezler. Sevaplarını kuşa çevirmezler. Peki seçkinlerin seçkini olan en ileri derecede şuurlu insanların Seçkinlerin seçkinlerinin orucu nasıldır? Onlar ise bunlarla birlikte, yani hem yemeden içmeden hem cinsi münasebetten uzak durmayla birlikte elini, ayağını, gözünü, kulağını, dilini, dudağını neyse yani dış azalarını da günahtan korumakla birlikte içini de, içlerini de korurlar. Mesela kalplerini korurlar. Kalbe yanlış şeylerin girmesine müsaade etmezler. Allah'a gönül verirler. Allah için severler. Allah için buğz ederler. Duygularına da oruç tuttururlar. Sadece kalbine değil, duygularına da. Nedir o? Mesela yanlış duygularla içini kirletmezler. Oruçlarını noksanlaştırmazlar, delik deşik etmezler. Kinler, hasetler, kıskançlıklar, hırslar vesaire. Bunlar da nedir? Hep ibadetleri mahveder. Peygamberimiz mesela haset için der ya, el hasadu ye'kulul hasenat kema te'kulun narul hatab. Ateş nasıl odunu yakıp yok ediyor, yiyip bitiriyor? Aynı şekilde, yani bu maddi olan bizim önümüzde görünen bir misal. Aynı şekilde ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi, yakıp yiyip bitirdiği gibi haset etmek, başkalarını kıskanmak, onlarda olanları kıskanıp olmasın demek ki Allah'a da tenkit etmiş oluyor. Niye verdin ona der gibi. İşte bu insanın sevaplarını, hasenatını ve maneviyatını yer bitirir diyor. Allah korusun. Başka bir hadis-i şerifte mesela, ha, tabi sadece kalbi ve duygularını değil, daha ötesini de sayabiliriz. İnsan hayallerini de korumalı, düşüncelerini de korumalı. Yani hayaline yanlış şeylerin girmesine müsaade etmemeli. Kötü şeylerin düşüncesinde bile olmamalı. Yani insan hem dışıyla hem de içiyle, her yönüyle tam bir bütünlük içerisinde kamil bir oruç tutmalı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki: Es-savmu cünnetun ma lem yehrukha bil gıybeti vel kezib. Oruç kalkandır. Yani manevi bir kalkandır veya bir zırhtır. Ancak bu zırhtır, kalkandır, koruyucudur ama diyor ki onu, o zırhı, o koruyucu kalkanı deldirmedikçe, delmedikçe, günahlarla, gıybetle, yalan dolanla ve benzeri şeylerle delmedikçe. Hani insan Şemsiye satın alsa mesela ya da bir çadır satın alsa, satıcı dese ki çok kaliteli, hiçbir yağmur içeriye geçirmez abi. Sen de alıyorsun fakat daha yağmurlar yağmadan sen onu şişlerle delik deşik ediyorsun. Az sonra yağmur yağdığı zaman açıyorsun şemsiyeyi ya da çadırına giriyorsun, bakıyorsun ki yağmur içeriye giriyor. Gidip diyebilir misin ki bu yağmur almaz dedin, alıyor. İyi de deldin abi, delmeyecektin. Kendi elinle deldin, değil mi? Yani insan çadırını, şemsiyesini, siperini, kalkanını, zırhını deler mi? Delerse şayet akıllılık eder mi? Ondan sonra da o kendisini güzel korumadığı zaman da başkasını suçlar mı? Kendisinden başka suçlanacak kimse olmaz bu durumda. Peki sadece bu günahlarla mı delinir oruç, parçalanır oruç, delik deşik edilir ve küçülür sevaplar? Başka da var. Mesela Peygamberimiz başka bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki: Hamsun yuftirne saim el gıybetu vel kezibu vel yeminul kâzibetu vel nemimetu ve nazaru bişşehve. Mesela diyor beş tane günah var ki bu beş şey de diyor orucu deler. Orucu sanki oruçluya iftar etmiş gibi olur. Birazdan bunun ne manaya geldiğini açıklayacağım. Bu günahları sayıyor. El-kezibu, yalan söylemek, Allah korusun. Yalan söylemek orucu mahvediyor, ibadetleri de mahvediyor. İnsanın hayrını, hasenatını mahvediyor. Maneviyatını mahvediyor. Başka? Vel e, gıybetu, gıybet etmek. Birisinin gıyabında konuşuyorsun, rencide ediyorsun, çekiştiriyorsun. Başka? Ve nemimetu, laf getirip laf götürmek. Allah korusun. Başka? Vel yeminul kâzibe, yalan yere yemin etmek. Başka? Ve nazaru bişşehve, yani harama bakmak. Harama şehvetle bakmak. Sen oruçlusun. Başka zaman da günah ama oruçluyken bunu yapmak hiç akıllıca, mantıklıca bir şey değil. Öyleyse ne yapmalı insan? Bu ve buna benzer günahlardan, maddi ve manevi kirlerden uzak tutup, bütün benliğiyle, içiyle, dışıyla, zahiriyle, batınıyla insan güzel oruç tutmalı. Tam kazançlı olmalı. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde buyuruyor ki, Kem min saimin leyse lehu min siyamihi illel cu'u vel ataş. Nice oruç tutan insanlar vardır ki bunların oruçları yanlarına sadece bir açlık ve susuzluktur. Açlık ve susuzluktan başka cu' açlık, ataş da susuzluk. Açlık susuzluk yanlarına kar kalır.
Oruçun sevabından, feyzinden, bereketinden mahrum kalırlar. Peki o zaman hemen insanın aklına gelir ki bunun orucu olmadı, o zaman oruç tutmasın mı? Yok, tutsun. Yani bu saydığımız hadisler, bu söylediğimiz hadis-i şerifler bize şunu anlatıyor. Bu işlediğiniz günahlarla orucun sevabını azaltırsınız. Yahut da tamamen yok edersiniz. Manevi zırhınızı, manevi kalkanınızı deler, kendinizi o orucun yani koruyamayacağı bir hale getirirsiniz. Ve aynı zamanda sevabınız gittiği gibi bereketi de gider ibadetin. Feyzi gider, rahmet sizden kaçar gider demektir. Yoksa orucunuz borcunuzu düşürür. Tuttuğunuz oruç ya da namaz kılıyorsunuz, namaz kılarsınız ama bu günahlardan uzak durmadığınız müddetçe namazınız feyzini, bereketini kaybeder. Rahmeti kaçırır, sevapları kaçırır, sadece borcunuz düşer. Bazıları diyor ki madem öyle ben o zaman oruç tutmayayım mı? Ben o zaman namaz kılmayayım mı? Hayır. Orucu terk etmeyeceksin, günahı terk edeceksin. Dedikodu, gıybeti terk edeceksin. Fitneyi, fesadı, hasedi, kesadı te- <laughs> terk edeceksin değil mi? Tersinden bakmamak lazım olaya. E ben terk edemiyorum. Bari terk edene kadar aman orucu, namazı terk etme. Çünkü eğer ibadeti terk edecek olursan, mesela orucu terk edecek olursan bir de oruç borcuyla gidersin. İşte ise oruç borcun düşer. Yani günahlarla senin feyzin, bereketin kaçsa bile, rahmet kaçıp gitse bile, orucun sevapları gitse bile, azalsa ya da tamamen sıfırlansa bile hiç değilse borcun düşer. Bir de oruç borcuyla gitme ahirete, hepten yanarsın. O zaman insan ne yapmalı? Sermayeyi kediye yüklememeli halk arasındaki tabirle. Kesesini, kasasını, manevi kesesini, kasasını deldirmemeli. Şeytanını sevindirmemeli. Bir çuval inciri berbat etmemeli halk arasındaki tabirlerle söylüyorum. Yani Peygamberimiz mesela sallallahu aleyhi ve sellem bir gün dedi ki Es-savmu emanetun. Oruç da Allah'ın bir emanetidir. Mümin için bir emanettir. فَلْيَحْفَظْ أَحَدُكُمْ emanete. Her biriniz emanete sahip çıksın, muhafaza etsin emanetini. Oruç da bir emanettir. Herkes oruç emanetine de sahip çıksın. Bakın bir anekdot anlatalım. Peygamberimizin zamanıyla alakalı. O gün için oruç tuttular. İki tane kadın Peygamberimizin zamanında sallallahu aleyhi ve sellem gıybet ettiler oruçluyken.
Akşama yakın zamanda iftara yaklaşmışken çok rahatsızlandılar. Hastalandılar. Bu kez orucumuzu açmak caiz mi diye Peygamberimize haber gönderdiler. Peygamberimiz Aleyhisselam da onlara haber gönderdi ki siz zaten oruçlu değilsiniz ki. Siz orucunuzu mahvettiniz. Yediniz, içtiniz, et yediniz. Hemen onlar nasıl olur diyerek koşup geldiler. Ya Resulallah, böyle demişsiniz, evet. Biz yiyip içmedik. Hele et. Nerede bulacağız eti de yiyeceğiz? Dedi ki Peygamberimiz, falanın filanın oturup da gıybetini yapmadınız mı? Ha, utandılar, yaptık ya Resulallah. İşte dedi, siz manen onların etini yediniz, kanını içtiniz. Hemen bir kap getirttirdi. Koydu oraya. Kusun bakalım. Kustular, et kustular, kan kustular. Et ve kan kustular. İşte dedi, yediğiniz etler. Bu tabi manevi et aslında da Allah onu görünür hale getirdi Peygamberimizin mucizesiyle. Çünkü bir insan gıybet ettiği zaman sanki bir kardeşinin, bir mümin kardeşinin etini yiyor gibi olur. Bu ayette de var değil mi? kırk dokuzuncu sure olan Hucurat suresinin on ikinci ayet-i kerimesinde ne buyuruyor Allah Celle Celaluhu? Ve la yagtab ba'dukum ba'da. Birbirinizi sakın gıybet etmeyin. Bu alçak silaha başvurmayın. Ne olur? Diyor ki, devam ediyor ayet-i kerime. Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten fekerihtumuhu. Siz ölmüş, gitmiş artık. Size herhangi bir zararı yoktur. Ölü bir kardeşinizin, savunmasız bir kardeşinizin, ölü bir kardeşinizin etini yer misiniz? Ne kadar diyor çirkin bir şey değil mi? İşte gıybet ölü bir kardeşinizin etini dişlemek gibidir. Fekerihtumu, tiksindiniz değil mi? E, gıybet bundan daha da kerihtir. Daha çirkindir. Neden ölü bir kardeşinizin diyor? Hem çok çirkin bir şey olduğunu. Ölmüş insanlar şeytan bile vazgeçmiş derler ya. İki, ölü gibi, yani savunmasız, yanında değil ki sana desin ki kardeşim sen yanlış düşünüyorsun, suizan yapıyorsun. Olay öyle değil. Olayın şu boyutu var. Sen niye öyle düşünüyorsun diyecek, seni düzeltecek belki. Yani en azından bir savunmada bulunacak. Yok, savunmasız, arkadan, arkadan hançerlemek gibi hatta kalleşçe bir silahı kullanıyorsun. İşte onun için ölü bir kardeşinin etini yemek gibi kabul ediyor İslamiyet gıybet etmeyi. Hatta onu dinlemek de aynı günah. Ne diyor Peygamberimiz Aleyhisselam? El muğtabu. Muğtab gıybet eden kişi demek. Vel müstemiyu. Müstemiyu da onu dinleyen, kulak veren. Oturup dinliyor. El muğtabu vel müstemiyu şerikani fil itim. Günahta ortaktırlar.
Yahu o gıybet etti, ben gıybet etmedim ki, ben sadece dinledim diyemezsin. Çünkü sen dinlemeseydin, ona zemin hazırlamasaydın o kime anlatacaktı? Gıybeti gidip duvarlara, ağaçlara ya da affedersin kediye köpeğe mi anlatacaktı? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki şu duruma sakın düşmeyin. Yarın kıyamet günü kul mahşer yerinde eline amel defterleri verilecek. Nasıl bir defterdir? Tabii bizim bildiğimiz defterler değil. Kayıtlar verilecek. Bakacak kul ibadetleri yapmış, çaba göstermiş, aç kalmış, susuz kalmış, uykusuz kalmış, şu ibadeti yapmış, bu ibadeti. Fakat karşısında ibadetin sevabı yok, yazılmamış. Aman ya Rabbi diyecek, hani benim sevaplarım? Yaptığım ibadetlerin sevabı yok. Ona denilecek ki sen onları falana gönderdin ya. Gıybetin ettin, çekiştirdin, haset ettin, kin güttün. Bunların sevapları hep onlara gitti. Görüyor musunuz? Düşmanına kaptırdın. Tuttun düşmanına verdin ve şeytanını sevindirdin. Manevi kalkanını, manevi siperini deldin, çadırını, şemsiyeni ne dersen yani. Öyleyse bu akıl işi değil. Rabbim oruçlarımızı havas orucu ya da ahassul havas orucu eylesin. Bütün azalarımızla, bütün benliğimizle en güzel bir şekilde oruç tutabilmemizi nasip etsin. Bütün ibadetlerimizi en kaliteli yapabilmemizi, oruçlarımızın sevaplarını da koruyabilmemizi nasip eylesin. Sonunu pis etmekten bizleri korusun. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.